Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, içinizdeki huzursuzluktan kurtulmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu yazdığımız kağıdı bir ekran görüntüsü alıp daha sonra bilgisayar çıktısı alalım ve yanımıza taşıyalım. 20 gün içinde içinizdeki huzursuzluktan tamamıyla kurtulacaksınızdır. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da benimle görüşmek isterseniz WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma, bereketinizin açılması için yapılacak olan bir çalışmadır. Bu yapacağımız çalışma 20-25 gün içinde etkilerini gösterir. Bu tür işlemler kül yasaklı ve saklı bir şekilde yapılır. Nokta koyduğum yerlere isminizi, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde bir yerde saklıyorsunuz. 25 gün içinde her şeyin olumlu gittiğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.